Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Alanyaspor maçındayız. Kadıköy'deyiz ve her şeyden önemlisi bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Ben dedim, spiker de dedi. Kadroyu beğendim. Alanyaspor'un da kadrosu yani fena olmayan bir kadro Anadolu kulübü için. Ama şöyle bir sıkıntı var. Fatih Tekke'nin bizle oynadığı üç maç hep beraberlikle sonuçlanmış. Özellikle de son iki maçta işte İstanbulspor üç üç olsun. Sonra Alanyaspor iki sıfırdan iki iki o maç olan. Hep yani şampiyonluk yolunda bize zarar vermiş. Puan kaybettirmiş bir hoca. Bakalım lig daha çok erken. Lig yeni başladı. Ama Fatih Tekke biraz sıkıntılı Fenerbahçe açısından.
İstiklal Marşı hemen bir ara. otuz Ağustos Zafer Bayramımız ee, kutlu olsun. Gerçekten e, Türkiye için onur, gurur ve sevinç dolu bir bayram. Nice nice daha da otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı görmek dileğiyle arkadaşlar. Ee, bu arada Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da rahmetle ve saygıyla ve minnetle anıyoruz. Ee, ne diyorsun Amrabat?
Amra, oğlum çok hızlı konu <laughs> değişti bir anda Amrabat. Amrabat'a ne diyorum? Yani bence fena olmayan bir transfer.
Ben beğendim. İyi bir transfer. Ee, tabii ki geç kalınmış bir transfer. Ee, sonuç olarak e, üç yüz milyon, dört yüz milyon, beş yüz milyon dolarlar konuşulurken seçim zamanında ne hikmetse yine paramız yok mevzusuna <laughs> döndü. Ee, biz Fenerbahçeli olarak alışkınız e, bu yönetimin böyle demeçlerine. E, sonu güzel olsun. Ama ben Amrabat'ı beğendim. Fred'le uyumu e, evet güzel olacak diye düşünüyorum.
Zaten Manchester United'da da orta saha tandemi.
Ee, önemli olan
Manchester United demişken de bu arada onlarla da eşleştik.
onlarla da eşleştik.
Evet, zor bir kura çekmişiz bence. Atletico Bilbao, Manu, A Z Alkmaar falan filan.
Ya orası öyle tabii ki. Ee, ama evde olmamız.
Yani bütün zor maçların evde olması daha avantajlı tabii.
E,
Ama zor.
stat, stat full.
Ya bir zahmet.
Bakalım Jose Mourinho ile bu sene şampiyon olabilecek miyiz? Ee, gönüllerimiz bu. Serdar Dursun'u görüyorum şu anda. Dursun Aldo.
on numara.
Ee, bakalım arkadaşlar. İnşallah buradan kayıpsız bir şekilde. Benim tabii ki düşüncelerim altıncı haftaya kadar kayıpsız gelip e, derbide bunu taçlandırmak. Bakalım arkadaşlar, maçtayız.
Aynen öyle.
Çöktü. Benim golüm çöktü.
Dzeko gol kaçırdı.
Dzeko yine gol kaçırdı. Şaşırmadık.
Abi biz niye En-Nesyri'ye niye yirmi verdik? Madem oynatmayacağız.
O değil de ben Toda niye bu kadar aylık para verdim donuyorsa onu düşündüm yani.
Vallahi ya oğlum çöktü Dzeko bir anda karşı karşıya kaldı. Karar ver, bipolar mısın sen de anlamadım.
Aa! Gol lan! Ya onu da at be kardeşim be.
Ya sıkıldım ben bu adamdan.
At be kardeşim be.
Ya bu nasıl bir adam ya?
Bir de bu adam nasıl yedi gol attı ya. Bir daha.
Abi adam başka. Dön oğlum. Ay yavrum be.
Oğlum ya.
San Maxim geldi oğlum.
Ya niye kimse dokunmuyor? Salaklar mı bunlar?
Yusuf Özdemir. Efecan.
Fred ya abi.
Fred'e bak ya. Hemen formanı göster. Fred. <laughs>
Ama niye on üç numaraya geçtin? Ayıp değil mi? Sezon başında ben geçmez diye aldım. Terlikli.
Ya kardeşim aynen pas yaptınız yaptınız. Aynen aynen. Bravo Alanya.
Ya Tadiç de çok yavaş.
Alanya.
Dzeko da.
Atla artık be. Gol be. Artık atla.
Abi çok şükür ya. Şu ana kadar var ya dört beş olması lazımdı.
Artık ya vallahi kanser oldum ya.
He?
Kanser oldum ya.
Bir atamadılar.
Yarım saattir gol diye bekliyoruz ya.
Çok şükür ya.
Uf, çok güzel çekmiş atmış ya.
Evet, şey baldrol atmış. FIFA'cılar bilir. Güzel atmış.
Çok güzel atmış ya. Helal olsun ya.
Bakın çok sakin bekledi, ölçtü,
Of güzel.
Dušan Tadić.
bir sıfır. Ya bu ama çok geç kaldık ya.
Ama dört biz ilk golü var ya dakika beşte falan bulmuştuk. Dzeko'nun ayağı olsaydı.
Ya şu an bence ilk yarı dört sıfır beş sıfır falan da ya.
Evet. Dzeko azıcık bitirseydi.
İyi, ilk yarıya girerken bir sıfır.
Güzel güzel. Ama ben hala En-Nesyri'nin girmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bence de abi ya.
Al artık da yani şunu bir uzun süreli izleyelim. Hep alıyorsun son on dakika izliyoruz. Onda da top gelmiyor.
Öf.
Ya.
Korner korner.
O ne?
Out dedi ya.
Çok kötü oldu.
Çok kötü, çok kötü.
Arkadaşlar ikinci.
Biter. Daha
Ve karşılaşmanın hakemi
erken bitirdi. Gerçi zaten topu al et. Bitecekti.
Çok Ben de beğendim.
Ben ben beğendim. İlk, ilk yarı muhteşem yani.
Dzeko'yu beğenmedim ama.
Ece koy ben ama ilk yarı muhteşem yani.
Evet arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Arkadaşlar Fenerbahçe Alanyaspor ikinci yarısındayız derken Alanyaspor'dan bir oyuncu sarı kart gördü. Kim bilmiyorum. Daha ilk dakika bile olmadı.
İnşallah daha fark açılır bakalım. Maçtayız.
İnşallah. Ama Dzeko çok kötü.
Ama Dzeko, Dzeko çıksın yani artık da.
En-Nesyri izleyelim azıcık.
Eyvah!
Efecan Serdar vurdu, savunmadan döndü. Bir kez daha Serdar yine
İyi ki bırakmadı biliyor musun?
Balkovic kaleye baktı.
Bıraksaydı var ya. Serdar iyi, aferin Serdar.
Bravo Serdar.
Corendon Alanyaspor.
Serdar Dursun'la
Efecan, Efecan. Efecan. Efe, Efecan var ya bıraksa.
arka arkaya iki şut pozisyonu. Hareketlendi Tadic. Tadic gidiyor.
Tadic!
Tadic ve gol! Tadic!
Tadic on fire.
Çok iyi ya. Ama bence En-Nesyri girmesi lazım.
Kadıköy'de farkı ikiye çıkarıyor.
Adamın atamadığını aynı
Dzeko ve
Aynısını attı işte.
pozisyonu Tadic attı.
Atamayanı atarlar.
karşı karşıya kaldı. Aşırtmayı yaptı.
İki.
Dušan Tadic.
Kaptan. Değil de.
Bir dakika önce
Kaptan.
Aynı pozisyon ya.
kalesinde büyük tehlike yaşadı Fenerbahçe.
Bak bak.
Ve bir dakika sonra altmış beşinci dakikada Tadic'in attığı golle farkı ikiye
Güzel atmış.
Çok iyi atmış.
çıkarıyor.
Güzel atmış.
İşte aradaki farkın örneği bu oldu işte.
Kalite farkı.
Ama kaleci de çöp çıktı.
Topu böyle alana gönderdi.
<laughs> Çok güzel açmış be abi. Tam tık yapmış bırakmış.
Dzeko ve İrfan Can Kahveci içeride yanına doğru hareketlendiler.
O zaman bir tane hat-trick gelir.
Tadic'in aşırtması ve gol sevinci.
iki sıfır ne diyorsun? Çok sıkıldım ya ilk yarının başlarında.
Tadic'in Fenerbahçe'de beşinci golü.
Evet, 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 evet. Ne diyorum? Güzel oyun. Yalan yok. Oyun güzel. İlk yarı skor çok daha farklı da olabilirdi.
Dušan Tadic'in Süper Lig kariyerinde en fazla gol attığı takım Alanyaspor.
Ama sonuç olarak güzel bir oyun var.
Bence daha.
Bu gol üçüncü gol oldu.
Dak, dakika altmış
Sağlam.
Dušan Tadic.
beş. Güzel. At at artık En-Nesyri ya.
Oğuz Aydın da girebilir aslında.
İrfan Can Kahveci. İrfan ceza sahasında.
Kuşut Meriç.
İrfan bekledi pası. Dzeko!
Dzeko!
Ama pas ne pas.
Gol! Attı golünü.
Pas ne pas.
Edin
Yine Dzeko.
Ya yine yalandan atıyor. Bir dahaki hafta yine ilk on bir başlayacak gol attığı için.
Fenerbahçe fırtınası.
Ben bıktım. Hani sezon, bütün sezon böyle gidemez.
Edin Dzeko.
Ama pas çok iyi değil mi İrfan'ın?
İrfan abi diyoruz işte. Boşuna mı oynat diyoruz ya.
Edin Dzeko ve şarkısı
üç oldu.
E, Alanyaspor iyice düştü.
bir
Bence açılır fark.
E tabi. Olabilir. dört beş olur.
Dakika altmış yedi.
Sen...
Yani zaten Alanya'nın bu pas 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 sistemi
Abi Anadolu takımlarını bunlar bitiriyor aslında.
Presi.
Hani üst sıralara oynayamamalarının sebebi şu.
bence de yani
Siz City değilsiniz. Siz oynayın kontranızı büyük takımlara karşı.
onu diyecektim yani kontrol oynasaydı hiçbir problem yoktu bence.
Aynen öyle yani. Bak Young Boys'a mesela örnek olarak Galatasaray'dan daha kötü bir takım ama şey kontrayla çözdüler
Tabii.
Farklı farklı açılardan
yani. Hani hiç yapmıyorlar. Bir de Anadolu takımlarında hızlı oyuncular da var. Hani fır fır kanat çok var.
Evet.
gol ekranlarınızda.
İlla da bir pas yapacağım şey sevdası.
İyi üç, üç tane oldu işte şimdi.
Aynen.
<laughs>
Edin Dzeko.
Yapın siz pasınızı.
Fenerbahçe üç, Corendon Alanyaspor sıfır.
Pas pas ettik.
En-Nesyri birazdan Sarı
Abi.
Teşekkür ederim video başlığı
Ba
lacivertliler de oyuna girecek.
için.
başlığa bunu koy. Pas pas ettik.
En-Nesyri içeride.
Hadi oğlum dört müsün?
Mert Hakan kaleye doğru direkten dönüyor.
<laughs> Mert Hakan ve
Mert Hakan'ın vuruşu direkten döndü.
İyisin iyisin. Bir daha orta aç.
Fenerbahçe hata devam edecek.
En-Nesyri.
Mert Hakan şimdi orta. Ceza Sahasına doğru Aliti. Becao.
Hiçbir şey istediğimiz gibi olmuyor.
Sekti top. Becao gitti aldı topu.
Yavaş ya B K.
Livakovic'e kazandırıyor.
B K bayağı yavaşlamış.
İrfan Can. İrfan Can döndü ve Mehmet Türkmen son düdüğü çalıyor Kadıköy'de.
Orada bir tık penaltı olabilirdi, görmedim ama
Olsa bile ne olacak?
Fenerbahçe üç puanı üç golle kazanıyor.
sonucu değiştirmeyecekti. Ama penaltı gibi gördüm, bilmiyorum. Bakmadı, kontrol de etmedi.
Fenerbahçe üç, Corendon Alanyaspor sıfır maçın sonucu.
Ee, üç sıfır yendik. otuz Ağustos'a sanki bir gönderme gibi. otuz Ağustos'a üç sıfır
Güzel. Güzel oyun, güzel skor bence.
Maçın yıldızı
bence de
Ama En-Nesyri atabilirdi, dört de olabilirdi.
üç golün ikisinde imzası var.
Sonda kaçırdığı var ya.
Geçen sezon bu statta iki iki berabere kalmıştı.
batarız.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz.
Fenerbahçe Corendon Alanyaspor'la bu sezon rakibini üç farklı mağlup ediyor ve üç puanın sahibi oluyor.
İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için sondaki videoyu izleyebilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bunu izliyorsanız bilin ki şu anda reklamdasınız. Zaten biliyorsunuz videolarda giydiğimiz bütün tişörtler kendi tasarımı. F iki K Store demişken şöyle alttan da hemen çıktı. Regular tişörtler, oversize tişörtler, Türkiye milli takım forması, her şeyi satıyorum. Aklınıza gelip gelebilecek bütün tasarımlar Shopier F K Store'da. İsterseniz modelliğe de geçin. Boyum bir seksen beş, üstümde göreceğiniz bütün tişörtler L beden olacak. Arkadaşlar ne yapsam ben de Thanos gibi parmağımı şıklatsam. Formadayız. Formanın özelliklerine gelirsek Dry Touch teknolojili, halı sahalarda terletme yapmaz. on beş iş günü içerisinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile yolluyorum. Tişörtler yüzde yüz pamuk, baskılar önde var, arkada var, bazen arkada var, önde yok. Tamamen hayal gücüme kalmış. Öyle çekme yapmaz, merak etmeyin, gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Ve on sene giymek gibi ütopik hayallere kapılmayın. iki sene giyin, ondan sonra sipariş vermeyi unutmayın. Tişört de yedi iş günü içinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile ulaşıyor. Siparişlerinizi Shopier F iki K Store üzerinden taksit seçenekleriyle kredi kartıyla güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişlerinizin en hızlı çözüme ulaşabilmesi için şuraya WhatsApp canlı destek hattını bırakıyorum. Telefon başında da ben varım. Satın aldığınız ürünleri Instagram Fanatik iki Kardeş Store'dan bize atarsanız paylaşırız. Ayrıca çok da mutlu oluruz. Bizi YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ürünlere göz atmak isterseniz Shopier F K Store'dan bakabilirsiniz. Her gün yeni tasarımlar yapıyorum ve sizlerin desteğiyle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye ekonomisi altında elimden gelen en uygun fiyatla ve en iyi kaliteyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdiden satın alanlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.